Merhaba arkadaşlar. Satisfactory'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bu bölüm elimden geldiğince bakın şurada testere olayı var. Bunu açmaya çalışacağım ve buraya yönelmeye çalışacağım. Tabii ki bundan önce bakın ne yaptığımı da size göstereyim. Sizleri çok sıkmamak adına bakın. Uzay asansörünün diğer aşamaları açması için belli başlı parçalara ihtiyacı var. Bakın bunun için şu aletimize bakın. Metal plakalar vesaireler ürettim ve bu akıllı kaplamada üretiyor. Zaten 6 tane üretmiş bile. Çok yavaş üretiyor ama sorun değil. Şimdi overclock henüz açılmamış. Onun için herhangi bir şey yapamıyorum. Eğer bunlar da açıldıysa bunlar da henüz açılmamış. Muhtemelen ileride açılacaktır. Şimdi o zaman biz bunlar yavaş yavaş olurken artık şu testere olayını bir açalım. Zaten ben malzemelerini bölüm dışındayken hazır etmiştim. Hani sonuçta saatlerce sizi bekletmenin bir anlamı yok bu olay için. Onun için şimdiden hazırlığımızı yaptık. Nedense bu vidalar çok yavaş geliyor. Bunları yavaş yavaş hızlandırırız artık diğer madenciler açıldıktan sonra. Artık onu da o şekilde çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Hemen şunu hızlıca üretelim. Zaten kaç tane? 500 tane falan istiyor. O 500 tane yaptıktan sonra kafamız rahat. Şu enerji çekirdeklerini şimdilik kullanamıyorum. Onun için bunu direktman sandığa atacağım. Onlar burada dursun. Olmadı biraz ortalığı keşfederiz. Ne var ne yok onlara da bir bakarız. Çünkü çevrede bazen ne bileyim düşmüş uzay gemisi gibi bir şeyler oluyor ve onların içinden diskler çıkıyor. O disklerle de çeşitli araştırmalar yapabiliyoruz. Onlara da bir bakarız. Eğer bulabilirsek tabii. Evet, hemen şunu gönderelim gitsin ya. Şurası açılsın. Ve ardından şuradaki
Milestone reached. Biofuel will ensure maximum efficiency of biomass.
dönüm noktasını seçelim ki öyle çok aşırı zorlanmayalım. Şimdi artık testlerimizi bir yapalım ya. Yavaştan şu odunların temizliğini de yapalım. Testereyi nereden yapıyoruz tabii ki? Tabii ki buradan. Onun için ne gerekiyor? Sadece 5 tane güçlendirilmiş demir levha gerekiyor. O da dünyanın en kolay olayı artık bizim için. Otomasyonları işte en baştan bu şekilde yaptığımız zaman işlerimiz inanılmaz derecede kolaylaşıyor gördüğünüz gibi.
Ve absolut sayılar da gözünüzü korkutmuyor. Bakın hemen hızlı bir şekilde yaptık. Asıl olay şunlar. Şunlar bayağı uzun sürüyor. Onlara da dediğim gibi güzel otomasyonlar yapacağız. Şimdi şuraya gelelim. Ha, şimdi vida lazım. Acaba şuradaki arkadaş üretmiş midir ki vidaları? Bir bakalım. Bu ne alemde? O 12 tane üretmiş bile. Mis. Biz dediğim gibi bu olayı hallederken çoktan uzay asansörünün malzemeleri hazır olacak. Ya biliyor musunuz arkadaşlar, bunlara enerji yetmiyor ya. Öyle bir sömürücü hale geldiler ki. Onun için bir an evvel ilerlemek istiyorum, yoksa başımız ciddi bir şekilde derde girecek. Ve bakın artık katı biyoyakıt açıldı. Bu biraz daha uzun süre yanıyor. Bunun tek artısı bu. Bundan da birkaç tane yapıp testerede kullanırız ya. Yani. Zaten 24 tane falan olsa yeter. Öyle çok abartmaya gerek yok. Zaten dediğim gibi daha çok değiştireceğimiz olaylar olacak arkadaşlar. Bu arada bizim öbür şey de gelmek üzere. Onun da malzemelerini iyi ki hazır etmişim. Hemen şimdi yapıştıracağız. Hızlı hızlı atlayacağız. Tamam, bu vida yeterli olacak. Hemen testeremizi üretelim. Evet. Bizim şey geldi bile. Uzay asansörü nasıl duruyor bakın. Işıklandırmalar falan güzel güzel olmuş ama. Evet, şu cooldown süresi de bitsin. Gördüğünüz gibi biter bitmez otomatikman açılıyor. 400 çimento, 500 tane bundan, 200 tane bundan ve 200 tane bundan. Ve böylelikle bunu da açmış olduk.
Milestone reached. You have been given early access to the anti-waste effort for stress testing of materials on exoplanets bonus program.
Bunda Awesome mağazası açılıyor ve aynı zamanda şu alet sayesinde yapılarımızın rengini değiştirebiliyoruz. Sadece bunu bilin.
Şunu muhtemelen elimizden geldiğince kullanırız gibime geliyor da hani şu durumda ne kadar verimli olur tartışılır da. Gördüğünüz gibi bunlar da istedikleri malzemeler baya baya sıkıntılı. Şimdi bunlar çalışa dursun. Buraya bir bakalım. Bir tane daha bizim yok, envanterde henüz daha yer açılmamış. Ama sorun değil. Şuradaki aletin yerine alırsak böylelikle testereyi de kullanabiliyor olacağız. Tamam. Şimdi ve ayrıca bakın bir şey daha yaptım ben bölüm dışındayken. Bakın ta şuralara kadar çıkarttım. Yani buralara sığmayacak çünkü yaptığımız şeyler. Oralarda daha geniş alan oluşturup yani adam akıllı adam edeceğiz. Kısacası. Hemen şuradaki ağaçlardan kurtularak başlayalım. Ve bunlar bize daha fazla yakıt verecek. Oh. Bu arada merakınız kalmasın, ben o boyanın falan da nasıl yapıldığını göstereceğim. Merak etmeyin. Bakın şimdi daha kolay bir şekilde enerji bulabiliyor olacağız. Biraz tabii ki katliam çıkartacağız ama yapacak bir şey yok. Bunları da alalım gitsin. Aynı zamanda oradaki taşı vesaireyi de yok etti. Normalde bakın bunu imkansız yani taşın üstüne getirirseniz taşı kesinlikle taşa zarar veremezsiniz. Ama çevresinde küçük taşı vesaire varsa onları bir şekilde yok ediyor. Yani çok etkili olmasa da idare eder derecede. Ama merak etmeyin yani onları da yok etmek için olayımız var. Onlar da ilerleyen süreçlerde açılacak. Gördüğünüz gibi öyle çok ahım şahım da yakıt harcamıyor. Onun için çok gözünüzü korkutmasın. Bunu niye alamıyorum? Heh, tamam şimdi oldu. Mis. Geri dönelim.
Hop. İşte bu kadar. Bunları da alalım. O, bunlar artık bayağı verimli oldu. Gördünüz mü? İkisini de bağlayınca. Hemen şunları bir toparla diyelim de. Sıraladıktan sonra derli toplu olsunlar. Al gitsin üstümüze. Bunları da alalım. Şimdi asansörün malzemeleri ne alemde? 25 tane oldu bile bakın. Keşke bir de araç falan da yapabilseydik iyi olacaktı ama şimdilik böyle idare edeceğiz maalesef, yapacak bir şey yok. Haritaya da gelince biraz şu kısımları gezdim. Oralara çok fazla yanaşamadım çünkü ateş püsküren yaratıklar var. Ha, şu kuvarsın yerini bir keşfedelim. Neredeymiş? Onun yerini bir keşfedelim. Hadi. Göster bize. Abi daha algılamadı ha. Oo, 1700 metrelerde falan. İyi iyi. Bizim için bayağı bir keşif olacak şu an. Aa, şurada bakın bir tane mavi sümüklü böcekten var. Onu da alalım. İleride yapacağımız overclocklar için inanılmaz derecede bize fayda sağlayacak. Onun sinyalini kaybetmeyelim de. Ona bir orada yaratıklar geziyor. İki tane birden var hem de. Neredesin? Gel bakayım buraya. Ne kadar büyük bu da. Zaten dikkat ettiyseniz mavi güç salyangozu diye geçer. Valla bir şey söyleyeyim, bu kuvars sıkıntılı yerde arkadaşlar. Neyse. Çok zorlu, çok ahım şahım zorlu bir şey çıkarsa geri döneriz. En azından sizler de görün. Neden sinyalini göstermedi diyecektim de. Ta 1300-1400 kilometre uzaklıkta olunca doğal olarak zorlanıyor göstermekte. Ya şunların saf olmaması çok kötü ya. Şurada da bir tane var ama o da saf değil. Ama bunları kullanacağız. Yakınımızda olması bizim için çok kolay bir olay. Daha az malzemeyle daha fazla şey başarmak demek. Bu arada üstüm başım ne alemde ya? Ben hiç envantere bakmadım he. Neyse, çok da sıkıntılı bir durum yok. Oo, bakın buradaki kaynak normalmiş. Buradaki kaynak normal.
Evet. Bu da işimizi inanılmaz derecede kolaylaştıracak. Burası komple zehirli midir nedir? Komple zehirliyse oranın içine girmemiz imkansız şu durumda. Evet, komple zehirli orası. Oraya giremiyoruz. Burada zaten sarı sümüklü böcek vesaire de var. İyi, onlarda muhteşem şeyler yapılıyor. Buradan gideceğiz. Umarım güçlü bir yaratık falan saldırmaz. Şu an güçlü bir yaratığa karşı koyacak herhangi bir silahımız yok ama olsun. Burada su var. Baksanıza zaten her yer çatlamış. Abo işte ben bu yaratıktan bahsediyordum. Bu yaratık biraz baş belası. Ateş püskürecek. Gördünüz mü? Ama bu bizi onu öldüremeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Zaten belli bir şeyden sonra kaçıyor. Evet. Ya zaten bunu da keşfetmemiz gerekiyor öyle ya da böyle. Yalnız orası uçurum gibi, oradan gidemeyeceğiz muhtemelen.
Picking up multiple FICSIT personnel in the area. Proceed with harvest before it's too late.
Anladık. Ulan baya baya yüksekteymişiz biz ya. Hiç bu kadar yüksekte olduğumuzu tahmin etmedim ha. Hani yüksekteyiz dedim de bu kadarını tahmin etmedim. Bir de ben bir şey deneyeceğim. Acaba şu ağacı kesebilecek miyiz?
Fly.
Tabii ki kestik. Evet. Resmen testere katliam ya.
I strongly advise you to harvest this specimen.
Abo. Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Şimdi saldıracak. Hadi gel. Heh, öldü.
Fly.
Güzel.
Umarım burada ekstra bir olay yoktur. Zaten muhtemelen şuradan bir yerden gidilecek oraya. Çünkü buradan inmem imkansız. Ama bu ne?
You are so lucky that you found this most valuable artifact.
Oo, bu arkadaş boynuzlu mu falan, baksanıza. Uy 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 uy. Attı bizi aşağı. Öleceğimiz belliydi zaten de. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi ben oradan malzemelerimi alıp geri geleyim. Keşifimizi gördüğünüz gibi biraz daha geliştikten sonra yaparız artık. Siz de görmüş oldunuz böylelikle benimle beraber. Evet arkadaşlar, geri geldim ve sandığımı buldum gördüğünüz gibi. Buralara maalesef biraz daha gelişim yaptıktan sonra geleceğiz.
Comply.
Biraz meyveleri yedim, enerjimi toparladım. Şu arkadaşı alabilecek miyim diyeceğim de o yaratıkla tekrar yüz göz olur muyum? Olursam da olayım, ne yapayım?
Picking up multiple FICSIT personnel in the area.
Alabiliyoruz.
Proceed with harvest before it's too late.
Ha, bu yapım aşamasında daha. Koş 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 koş. Aldım gitti. Allah geliyor, arkana bile bakma. Yine bizi öldürmezse iyidir bu. Arkama bile bakmayacağım şu an. Hiç arkama bile bakmıyorum. Daha bizim peşimizi bırakmaya niyeti yok gibi. Merak etme, ben o kılıcı alayım, seni ne yapacağım bak. Seni ne yapacağım? Dilim dilim doğrayacağım seni. Ya biraz dikkat ettikten sonra çok zarar veremiyorlar da size. Biraz da benim dikkatsizliğim oldu açıkçası. Ama yine de çok aşırı bir şekilde gelişmeden buralara çok uğramayın derim. Evet arkadaşlar. Tekrar geri geldim ve bakalım buraya durum nedir alemde bir bakalım. Muhtemelen az da olsa birikmiştir ve bakın şurada bir mağara var. Onu da keşfedelim. Bakın şuradaki mantarlar da bizim muhtemelen araştıracağımız şeyler var da o mantardan bulamadım burada. Bir bakalım. Burada örümcek gelecek muhtemelen. Ona da hazırlıklı olalım.
Onun için bilerek sağa sola bakarak ilerliyorum. Bu mantarlar hasat edilmiyor. Ses geliyor ama. Evet, örümcek geliyor. Öldü. Güzel. Bunları araştıracağız zaten. Bakın bunlar ateş püskürenlerden biraz daha rahat ölüyor. Ama işte bazıları çok iyi saklanıyor. Onun için dikkat etmekte fayda var. Saldırdıkları zaman ve de güzel can götürüyorlar. Aa, şurada bir tane obje var. Bakalım. Evet, yaratık saldırıyor. Nereden geliyor?
Comply.
Nereden geliyor acaba? Evet, geliyor koşa koşa. Tamam. Gelsin bakalım.
You are so lucky that you found this most valuable art.
Gördünüz mü? Bayağı sağlam vuruyor. Ve de bayağı da hızlı. Oh! Bunu da aldık. Muhtemelen başka yok gibi. Buralarda alınacak bir şey yok. Burada bir tane obje var. O yapım aşamasındaydı. Bakalım şimdi ne alemde, onu da bir görelim.
Harvest it.
Daha halen bu da yapım aşamasında. Gene de alalım. Zaten güncellemelerde seviye sıfırlamak gerekiyor her türlü.
Relaying message. Hello, this is paternal figure. I have taken ill and need your help to find a cure.
Zaten bakın dikkat ettiyseniz mesajda da söylüyor.
Doctors say that the only remedy is alien artifacts.
Şuralara da bakalım. Belki gözümüze ilginç bir şeyler çarpabilir. Buradayken örümcek gelirse hiç hoş olmaz ama neyse. Gördüğünüz gibi dikkat ettikten sonra o kadar zor olmuyor örümcekle iş. Burayı bir nevi kestirme olarak kullanılabilir gibime geliyor. Yani. Bunlar saf değil zaten. Ama gene de onları kullanacağız. Yani demir işimizi ne kadar hızlandırırsak bizim için o kadar harika olacak. Sonuçta oyun bize o birleştiricileri vesaireleri boşu boşuna vermedi. Hepsini kullanacağız arkadaşlar. Buradan ağırdan ineceğim. Ha, bu arada bulduğumuz şeyleri de göstereyim bakın. Zaten direktman söylüyor. Bunu analiz etmenin sana hiçbir faydası olmayacak diye. Çünkü bakın bu da yapım aşamasında henüz. Muhtemelen bunlara güzel güncellemeler gelecek gibime geliyor. Ve büyük bir ihtimal bu kadar kolay alınmayacaktır. Evet, sistemimizin enerjisi bitmiş.
Ve her şey durmuş. Ya umarım şuradaki malzemeler tamamlanmıştır. Buradaki malzemeler tamamlanmadıysa sıkıntı derken şuranın araştırmasını yapalım. Hazır şunu bulmuşken öncelikle şunu bir halledelim. Ha, bir tane mi istiyormuş bundan? Çok iyi. İşimize gelir. Onayladım gitti. Hadi bakalım bunu da yapalım. Daha henüz açılmadı da muhtemelen yetersiz parça diyor. Aynen. Tekrar bir bakacağım. Organik veri kapsülü. Aa, bunu muhtemelen araştırarak ya bulacağız ya da bunları tamamladıktan sonra bize ödül olarak verecek diye düşünüyorum. Yani. Şurada sırala gitsin. Salyangoz da at şuraya. Evet, bunların herhangi bir şekilde bize bir faydası yok. Kabuklar şurada kalsın. Diğer şeyleri hemen şurada dönüştürelim gitsin. Bakın renk fişeği de açıldı gördüğünüz gibi. Az kaldı. Ve boom. İyi, odunlardan bayağı yakıt geliyor. Güzel olacak bu iş. Hepsini katı biyo yakıta çevirmeyeceğim. Zaten her türlü bunları yakıncaya kadar illaki kömür vesaire açılacaktır. Santralimizi bir çalışır hale getirelim. Diğerlerini yavaş yavaş hallederiz arkadaşlar. Şuraya bir tane. Bunlar da sıfırı tüketmiş. Ah, çevreden yine bir sürü yaprak toplayacağız. Evet. Çevreden yine bir sürü yaprak toplayacağız. Doğru, gerçi şu da şuradaymış. Bunlar bir sırala gitsin. Burada odun var. Şunları alalım üstümüze. Çıktığı kadar çıksın. Yani. Çok fazla da her şeyi sömürmek istemiyorum. Belki acil bir şey lazım olur falan. Sonradan canımızı sıkmasın. Salla.
Evet, bunlar çalışır vaziyette değil. Bir çalıştırmayacağım. Evet bakın. Bunlar halen daha üretime devam ediyor. Peki o zaman bunu bir çalıştıralım. Burayı da genişleteceğim. Çünkü base'in bu şekilde durması hiç hoş değil. Bakalım asansörümüzü açabilecek kapasiteye ulaşmış mıyız ki ulaştık. Hadi. Asansörümüzün aşamasını da açalım. Bundan daha iyi bir mükemmel bir zamanlama olamaz zaten. Hemen şuraya hızlıca inelim. Hop. İsterseniz bunu bakın bu şekilde de yapabiliriz. Ya da buraya bir yol açarız. Mesela depo gibi bir şey koyarız. Burada otomatikman asansörün içine yükler. Ama sonuçta manuel yapabilme imkanım olduğuna göre ben bunu kendim yapacağım direkt. Bakalım animasyonu falan nasıl size, onu da göstermek istiyorum. Evet, kargoladı gördüğünüz gibi. Ve şimdi göndereceğiz. Animasyonunu da görün. Onunla bitirelim. Bayağı bildiğiniz ışınlar gibi gönderdi. Bir bakalım. Diğer aşamalar açıldı mı? Bakın. Üçüncü aşamayı açmak için ne kadar çok malzeme istiyor gördünüz mü? Artık absürt absürt değerlere ulaştı. Ama yani malzemeleri bu kadar çok istiyor ama oyun ona göre de işimizi kolaylaştıracağız. Ve bakın. Artık sonunda istediğimize kavuşuyoruz. Artık amacım bunu yapmak olacak. Bunu yaptıktan sonra resmen hayatımız kurtulacak. Ama bunu ne yapalım? Artık bunu diğer bölümde yapalım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik. Hoşça kalın.